Merhaba arkadaşlar. Bugün Erva ile birlikte hamur etkinliği yapacağız. Erva'cığım, neler yapacaksın bize?
Patates kızartması.
Başka?
Kamarna.
Kamarna. Peki neyle yapacaksın anneciğim bu şekilleri? Patates kızartmasını neyle yapacaksın?
Tabii ki bununla.
Hmm, o nasıl bir şeymiş gösterir misin kameraya? Arkadaşlar bakın, Erva'nın elinde böyle sanki zımba gibi, yani zımba tarzında bir tane hamur şekillendirici var. Buranın, buraya hamurumuzu koyuyoruz. Burada da böyle farklı şekiller çıkıyor. Mesela altıgen şekli var, işte artı şekli var, daire var, kare var, üçgen var. Peki diğer şekillerini gösterir misin? Mesela bakın ekstradan şekiller var. Göster anneciğim. Orada da böyle mesela makarna şekli çıkartabiliyoruz. Böyle farklı küçük şekiller çıkartabiliyoruz. Bir tane daha var galiba. O nasıl bir şeydi? Bunda nasıl şekiller var Erva'cığım?
Böyle kamarna şekilleri.
Yıldız var.
Kız.
Yaprak şekli var.
Evet.
Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, şimdi bunun mesela hangisini koyalım şekillendirici aletimize?
Ee, öncelik patates kızartması yap.
O zaman patates kızartması yapmak için bunu takalım mı?
Evet.
Evet, takalım bunu bakalım. Şimdi patates kızartması şekline getireceğiz. Yani şuraya getirdik. Değil mi anneciğim? Tamam.
Evet.
Şimdi koy bakalım hamurunu, nasıl olacak patates kızartman, merak ettim. Ben de şu kutularını alayım.
Çok güzel olacak değil mi anne?
Evet. Vay, çok güzel çıktı Erva.
Titiz, titizlik.
Evet ama güzel bence.
Evet.
Onu bıçağına kes.
Kırk.
Evet, onu oraya koy.
Bir.
Bir tane. Başka yaparsan yine.
Çok uzun yapacağım bu sefer.
Hadi bakalım.
Burada bir tane hamur kalmış.
Evet.
Koyayım, koyayım. Çok güzel olacak. Oh, bu sefer çok uzun çıktı.
Vay. Erva solucan gibi çıktı, değil mi?
Evet.
<laughs> Onu da kes anneciğim.
Keselim. Çok uzun çıktı ama.
Evet.
Uy.
Evet. Onu da koy.
Bir, iki.
İki tane patates kızartman oldu.
Evet. Şimdi bir tane daha.
Evet.
Aldım.
Tamam anneciğim. O aldığını tekrar koyabilirsin.
Bunu Bunu da alalım. Şöyle koyalım. İkisini koydum.
Tamam.
Bir tane daha, bir tane.
Ay nasıl bir şey çıkacak acaba?
Merak ettim ya. Nasıl bir patates?
Şöyle şöyle yap. Vay, çok güzel olmuş.
Çok büyük.
Evet.
<laughs> Yılan gibi.
<laughs>
<laughs> Kurt. Üç tane.
Üç tane patates kızartma oldu.
Bir tane.
İstersen o mavi renkteki hamurların hepsini patates kızartması yap.
Tamam, bütün bu bütün çok patates kızartması yapacağım. Beş tane.
Tamam.
Bak.
Evet.
Bir tane daha bir hamur var.
Evet. Çok güzel Erva.
Bu yine kesiyorum. Kurt.
Kes bakalım. <laughs>
Bir, iki, üç, dört.
Üç, dört tane.
Evet, dört tane oldu. Kocaman.
İçinde, içinde kaldı mı başka şeyler, hamurlar?
Evet.
Hamurların hepsini anneciğim o deliğe doğru koy. Dışından taşanları filan.
Şurada kırmızı yerde var.
Evet.
Olsun, böyle kalabilir.
Evet, kalabilir. Sonra sen çıkartıp tekrar kullanırsın tabii ki de.
Evet. Bakalım ne çıkacak.
Bakalım.
Tamam. Oo.
Vay.
Sanki yılan gibi çıktı.
Evet.
Kurt. Bir tane daha. Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet. Beş tane oldu. İçinde başka kalmış mı?
Evet, beş tane.
Ben de bakabilir miyim?
Evet.
Hmm, bunları da yapalım.
Evet, yapabiliriz.
İstersen bıçağını ver. Ben şu içindekileri alayım. Kenarını birazcık taşmış.
Evet, taşımız.
Hı.
Hı, oldu.
Evet. Al bakalım.
Bakalım ne çıkacak. Uh.
Evet, al bakalım bıçağını.
Kırt diye keseceğim yine. Kırt.
Kırt.
<laughs>
Tamam. Şimdi mesela hangi şekil ne yapmak istiyorsun Erva?
Bu daire.
Daire. O zaman daireye getirelim şeklimizi.
Daire.
Arkadaşlar bakın şöyle daire şekline getiriyoruz.
Bunu <laughs> alıyoruz.
Burada kalanları alıyoruz.
Aa, iki tane. <laughs>
Şu kalan hamuru daire çıkartalım bakalım.
Ben yapalım.
O kalan bir tane var ya yerde anneciğim, mavi hamur. Onu da koy oraya.
Tamam. Aldık. Koyduk. Acaba ne çıkacak?
Hı hı.
Wow.
Aa, bu da çok güzel oldu bence.
Evet. Kırt diye keseyim.
Farklı şekillerde kamarnalar yapıyorsun Erva. Arkadaşlar kamarna makarna tabii ki de. Erva kamarna diyor.
Ben makarna diyebilirim.
Hmm. Yani bir tabak patates kızartması yaptın.
Kurt. Kamarna, böyle bir kamarna.
Evet. Ama o biraz iri bir kamarna.
Evet.
Ha evet, öyle delikli kamarnalar oluyordu ya Erva. O tarz galiba.
Evet. Evet, o da.
Aa, Erva bak aslında şununla yapabiliriz.
Evet.
Hmm, çok güzel.
Çıkartalım bunu.
Evet.
O
Onu ben çıkartayım istersen farklı bir şekilde takalım.
şunu yapabiliriz.
Sen o zaman ince kamarna yapacaksın.
İnce.
Tamam.
Ben de şince diyorum ona.
Ne diyorsun?
Şince.
Şince mi?
Evet.
Şince ne demekmiş? Erva'nın uyduruk cümleleri, kelimeleri.
<laughs>
Evet.
Ben ona şince diyorum.
Ver anneciğim o mavi yerdeki hamuru da.
Mavi mi?
Bak şurada anneciğim.
Eh.
Ver onu.
O.
Tamam. Şimdi hangisini takıyorduk? Sen bana ver. Hangi şekil takmak istiyorsun?
Şu. Kamarna, ince kamarna yapacağım.
Evet arkadaşlar.
İnce kamarna şurada.
Nerede? Şurada. Evet. Şimdi bunu taktık. Bakalım nasıl çıkacak. Hmm. Ama burada hala mavi var anneciğim.
Aa, unuttum.
İstersen şu maviyi bir bitirelim.
Bitirelim. Bir tane daha koyalım mı?
Yok yok. Patates kızartmaları kalsın.
Koyu, ay, acaba ne çıkacak?
Acaba? Ay çok güzel Erva.
Oo, renkli renkli çıktı.
Çok beğendim.
Bu sefer şöyle çıktı.
Evet.
<laughs>
<laughs> Sanki saç gibi. Değil mi?
Evet, saç geldi. Don't.
Çok güzel.
<laughs>
Bunu da bu tabağına koy bakalım.
Bak nasıl çıktı.
Evet. Arkadaşlar bakın Erva'nın kamarnalarının ucu yeşil. Diğer tarafı mavi. Çok güzel oldu bence.
<laughs> Çok komik.
Benim tırnaklarım hamur olmuş. Evet.
Bir de şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir
Ama bence bu tabağı dolduralım böyle.
şu şundan kullanacağım.
Tamam dur.
O, o. Çok komik bir hamur. <laughs>
Evet ama güzel bence. Ben beğendim bu şekillendiriciyi.
Ben de.
Hem de hamurla far-, far-, farklı etkinlikler yapmış oluyoruz.
Evet, ben etkinlikleri çok seviyorum.
Değil mi? Hı hı. Zaten evet tıkandık, karantinadayız.
Evet. Şimdi ne çıkacak? Böyle.
Hadi bakalım.
Ee, oh. Oh.
Evet, çok güzel.
Güzel. Keseyim Mi?
Evet.
Yok.
<laughs> Çok güzel. İçinde başka kalmış mı mavi hamur bakalım. İstersen Erva şey yapalım. Yeşil koy.
Yeşil.
Birazcık bir tarafı mavi bir tarafı yeşil çıksın.
<laughs> Çok komik.
Tamam mı?
Bir tarafı mavi, bir tarafı yeşil.
Yani.
Çok komik ya.
Evet.
Bir tarafı mavi, bir tarafı yeşil.
Hamur etkinliğimizi bitirelim. Birazdan dışarı çıkarız, tamam mı?
Evet. Acaba ne çıkacak merak ediyorum.
Evet.
Çıkıyor mu?
Bakalım daha çıkmadı Erva'cığım.
Oo.
Vay, her tarafından fışkırdı Erva.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar siz de görüyor musunuz? Bakın bakın.
Renkli renkli yapıştı.
Renkli. Ama dur anneciğim. Evet şöyle bakın. Siz de bakın.
Ama hamur yapıştı.
Çok güzel. Evet.
Olsun.
Olsun. Kes anneciğim onu.
Kes. Kırt.
Kırt.
<laughs>
Evet.
Çok komik oldu bu hamurda. Çıkartalım mı?
Başka bir şey. O bir tane de şundan yapmak istiyordun ya sen. Şu şekilden.
Evet, bu şu şekil.
Dur o şekile getirelim.
Ee, benim tırnaklarım hamur olmuş.
Olsun anneciğim, yıkarız.
Evet, yıkarız. Oo, <laughs> nasıl bir hamur olmuş?
Evet. Şimdi Erva'cığım. Hmm, buna koyduk. Hadi bakalım. Şimdi bastır bakalım nasıl bir şekil çıkacak.
Merak ettim yani.
Ben de merak ettim. Arkadaşlarım da merak etti.
Oo!
Vay, şekilli bir şey çıktı böyle.
Evet, nasıl bir şey?
Çok güzel.
Aynı dondurma gibi, şeker gibi.
Evet. Aynen şeker gibi böyle değil mi? Çok beğendim.
Kız keseyim mi?
Kes anneciğim onu da.
Kaç,
Kırt. Böyle şekilli şekilli kamarnalar yapıyor Erva.
kaç tane oldu? Bir, iki, üç, dört.
Evet.
Dört tane.
Hı hı. Şimdi başka hangi şekil? Şu şekil nasıl? Bunu deneyelim mi?
Evet, deneyelim. Nasıl şekil çıkacak merak ettim.
Ben de.
Acaba nasıl bir şey?
Birazcık daha hamur koy bakalım içine.
Tamam tamam. O orada yeşil mi var?
Hı hı.
Hemen bir tane büyük kopardım.
Tamam. Bence bu da güzel bir şekil çıkacak Erva.
Evet, kesin kesin. Deney, deneyelim de görelim. Oo.
Aa, çok güzel.
Nasıl bir renk?
Erva sakız gibi sanki. Hani böyle sakızlar var ya.
Evet, böyle sakızlar var.
Çok güzel oldu ya. Ben çok beğendim.
Ben de.
Hı hı. Ya da böyle hani böyle köyde erişte kesiyorduk, hatırladın mı?
Evet.
Kalın erişteler gibi oldu böyle. Evet.
Evet, çok komik. Kırt diye keselim mi?
Kes bakalım.
Kırt.
<laughs> Kır.
Evet, bunu, bunu da koyduk.
Sakız gibi.
Şimdi hangisini deneyeceğiz?
Şundan bir tane daha keselim. Şimdi şu pe şunu deneyelim.
Ha, ama önce şu, şunu deneyelim bence.
Şu pencere olanı mı?
E, pencere gibi, evet.
<laughs> Aynı pencereye benziyor. Ben çok heyecanlıyım. Nasıl bir renk çıkacak? Nasıl bir şey çıkacak?
Ben de heyecanlandım.
Patateslerim, mavi patateslerim.
Mavi patatesler, rengarenk makarnalar.
Acaba ne? Acaba ne çıkacak?
Acaba? Ay çok, ben en çok bunu beğendim Erva.
Ben de en çok en çok.
Çok güzel.
Keseyim, keseyim mi kırt diye?
Kes bakalım.
Kırt. Kırt.
<laughs> Gör. Evet.
Şurada bir tane daha kalmış.
Hı hı.
Onu da. Şimdi şundan yapalım. Deneyelim.
Tamam. Onu da düzelteyim.
Oo. Bütün şey, şekillerden denedik.
Bütün şekilleri deniyoruz.
Evet.
Hadi bakalım.
Şimdi ne, ne çıkacak? Çok iyi oluyor. Çıkacak mı?
Ya bu da güzel oldu.
Oo.
<laughs> Erva çok güzel oldu.
Yuvarlak.
Ya bence ben bunu çok beğendim.
Ben de.
Ya harika oldu arkadaşlar, bakın.
Keseyim mi kurt diye?
Kes.
Kurt.
Evet. Bunu da koyalım tabağımıza.
Burada bir tane daha kalmış. Onu da koyalım.
O Erva'nın tabağı doldu arkadaşlar.
Bir tane daha yapalım mı? Bu sefer şundan yapalım.
Evet, ben bunu da merak ediyordum. Arkadaşlar bakın burada böyle e, yıldız şekli var. Yaprak şekli var.
Evet, ben ben o
Sanki böyle farklı bir makarna şekli de yapabiliriz daireli olandan.
ben onu onları onu çok seviyorum.
Evet.
İlk defa bunu kullanıyorum.
Çıkartalım. Evet. İstersen bundaki hamurları çıkartmaya çalış anneciğim. Hani senin şöyle ince bir şeylerin vardı ya, şu bıçağın falan, onlarla dene.
Yani bu bıçak bu bıçak olsun.
Evet, hamurlarımız boşa gitmesin anneciğim.
Ee, çıkacak. Elimin bir sürü hamur oldu. Elimde bir sürü hamur oldu elimde.
Hı, Erva'cığım bak şunu da çıkartabilirsin. Bu da biraz daha ince bir şey.
Şimdi
Hı hı.
bununla, bununla böyle çıkartabiliyorum ben.
Evet, çok güzel. Onları tekrar kullanacağız çünkü Erva'cığım. Boşa gitmesin değil mi?
Evet.
Mesela şunları böyle küçük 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 toplayalım. Ekmek kırıntısı toplar gibi.
Abi.
Değil mi?
<laughs>
Şöyle.
Bak ne yaptım. <laughs>
Aferin kızıma. Şimdi ben bunu takıyorum Erva'cığım senin için.
Nasıl bir şey merak ettim.
Hangisini deneyeceğiz? Önce yıldız deneyelim mi?
Öyle yıldız deneyelim.
Tamam. Önce yıldız makarna yapacağız.
Evet, yıldızlı makarna. İlk defa onu deneyeceğim. Oo!
Aa, çok güzel. Böyle bir kurabiye şekli vardı. Ona benzemiş.
Evet.
Değil mi böyle?
Bir, bir de kurabiye kalıbı var.
Evet.
Tut.
Çok güzel.
Şimdi bunu bundan kullanalım.
Tamam. Arkadaşlar bakın, bir tabak makarna.
Bir tabak patates.
Evet. Çok güzel oldu.
Bunları şöyle kenara koyalım.
Kenara koyalım.
Bunu ve bunu.
Evet.
İki tane küçük tabak.
Evet. Şimdi yaprak şekli çıkartalım mı? Bir tane de.
Evet, yaprak şekli. En sevdiğim yaprak biliyor musun? Anne.
Tamam anneciğim.
Korktuk korktuk. <laughs>
Al bakalım. Hadi bak, bastır bakalım yaprak şekli nasıl çıkacak.
Oo.
Aa, şöyle farklı bir şekil oldu, değil mi?
Farklı bir şekil. Kırt diye keseyim mi?
Kes anneciğim.
Kırt. Kırt. Kırt.
<laughs> Bunu da koy tabağına, aferin. Şimdi de orada bir tane daire var böyle. Onu yapalım.
İlk defa bu hamur kullanıyorum anne.
Hı hı. Ben de anneciğim. Evet.
Bu tabağımı tamamen dolduracağım.
Tamam aşkım. Şimdi koy bakalım anneciğim. Bakalım nasıl bir şekil çıkacak. Ben bunu da çok merak ediyorum.
Ben de. Küçük bir şey koydum. Bakalım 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 ne çıkacak.
Şöyle şöyle yapalım anneciğim. Aa, aa, çok enteresan.
Kamarna gibi. <laughs>
Bak, ikiye ayrılıyor.
Evet.
Böyle. Güzel.
Nasıl bir şey bu ya?
Güzel oldu bence o da.
Keseyim mi?
Kes anneciğim.
Kırt diye.
Kırt.
Kırt. <laughs>
Evet. Bunu da koyduk.
Kırt diye kestim.
Hı hı. Bitti mi hamurun şimdi senin?
E, bunu tamamen dolduracağım.
Bir tane de farklı bir şekil var burada bir tane. Bir de şöyle bir anneciğim.
Nasıl bir nasıl bir şekil?
Dur arkadaşlarına da gösterelim.
Hı, tamam.
Şöyle bir şekil.
Onu bir yapalım mı?
Yapalım anneciğim. Sen hamurlarını tekrar oraya koy bakalım. Hı, bu kalanları, dışarı kalanları koy.
Evet.
Hı hı. Bak bu masadakileri falan da al anneciğim. Topla anneciğim, aferin.
Topladık.
Hı hı.
Toplayalım. Şurada bir tane daha var.
Evet, kalan bütün hamurlarını koy içine.
Koyduk.
Zaten başka da hamurun yok şu an. Diğer hamurlarını kuruttuğun için. Ay, bu da çok güzel.
Oo! Sakız gibi.
Evet, bu da sakız gibi. Çok güzel oldu Erva.
Keseyim mi kırt diye?
Kes bakalım.
Kırt. <laughs>
Evet. Bir de en son bir tane şeklimiz kaldı.
Son şek.
Evet.
Şekil. Şekil bir şekil şekil şekil.
Şekil şükül.
<laughs>
Şekil şükül yapıyoruz. Şekil şükül yapma bana Erva. Şu yerdekileri de al anneciğim.
Çok komik. Hmm. Bir de şey olsun. Diğer küçücük kaldı.
Hı hı.
Bunları nasıl yapayım ben?
Koy anneciğim içine. İçinde var birazcık daha. Koy içine. Bak içindekileri, içindekiler çıkacak zaten, merak etme.
Merak ettim ya. Oh.
Aa, arkadaşlarına gösterelim.
Er, er, arkadaşlar nasıl bir şekil çıktı ya?
Arkadaşlar bakın, çok güzel bir şekil çıktı. Bu da çok güzelmiş.
Hadi bir keselim. Kurt diyor, keselim mi?
Kes.
Kurt.
Kırt. Evet. Arkadaşlar biz çok eğlendik.
Evet.
Erva'cığım sen de eğlendin mi? Ya ben eğlendim yani.
Evet. Ben de öyle.
Sen de eğlendin herhalde.
Evet.
Arkadaşlar biz hamur etkinlikleri yapmaya devam edeceğiz. Videomuzu burada bitiriyoruz.
Evet.
Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
İyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Ve kanalımıza
Evet. Abone olmayı unutmayın.
görüşürüz.
Görüşürüz.